Sinir ucumuzu da yani kaç birimiz gelmemeliyiz yani. Türkiye'de, Türkiye tabii ki Atatürk'ün kurduğu cumhuriyet bunun dışında kaldı. Orta Doğu'ya bu uyumu göstermedi. Yani ben hep söylüyorum, bir toplumda herkes olur. Çerkez olur, Alevi olur, Sünni olur, Hristiyan olur, Musevi olur, herkes olur. Ama bunların hepsi bir araya gelerek bir ulusu oluşturur. Bu ulusun onurlu birer parçası olarak herkes kendini görmesi gerekir. Bunu, bunun adı da demokrasi. Ancak demokrasi insanları bir arada tutan temel harçtır, çimentodur. Biz bunu kaybedersek sıkıntı yaşarız. Yani bu bütün Türkiye'nin problemlerinin başında bu var. Bunları Türkiye e, demokratikleşerek çözmesi lazım. İşte son olaylar. Şimdi bir tane adam çıkıyor. Çok ilginç. Üç tane cemevine saldırı düzenliyor. Bir adam. Allah aşkına şurada hepsiniz gazetecisiniz, hepsiniz geziyorsunuz. Yani siz Hatay'da e, arabanıza binip üç tane cemevi bulup saldırı yapabilir misiniz? Ve bunun, bunun bir merkezden yönetildiği çok açık, çok. Bütün siyasi partilerin kınaması muhakkak çok önemli. Ama esas e, bu işte görevi üstlenmesi gereken de iktidar. Bunu kimin yaptırdığı, aması fakatı olmadan niye yaptırdığı, Türkiye'nin niye bu sinir uçlarına dokunulduğunu açıklığa kavuşturmaları lazım. Bu şart. Yoksa bu meczup deyip geçilecek bir olay olmamalı. Yarın başka biri de camiye saldırır. Bir tahrik olayı olarak. Bunlar bir toplumu atomize etmenin temel yolları. Bizim kuşağımız bunları çok sık yaşadığı için bin dokuz yüz yetmiş ile seksen arasında biz bunların hepsini yaşadık. Maraş'ta yaşadık, Çorum'da yaşadık, Malatya'da yaşadık, hatta demin şeyde bizim burada Kırıkhan'da yaşadık, her yerde yaşadık. Bu toplum bu birikimini iyi değerlendirip bunlara yol vermemeli. Başta güvenlik güçleri olmak üzere kısa sürede yakalanması çok iyi bence. İbadet edeceği, Allah'a yakarış, yakarışını nerede yapacağına ben mi karışırım ya?